Evet canlar, merhabalar. Evet, güzel bir bayram geçiyordur İnşallah. Herkese tekrar geçmiş bayramı kutlu olsun diyoruz. Ve bolluk ve bereketle ilgili, ev ve araba almakla ilgili Jean Adrienne'a ait harika bir seans açacağım şimdi. O yüzden arkadaşlarınızı da çağırın, siz de ekran başına gelin. Jean Adrienne Amerikalı bir psikolog kendisi <clears throat> ve <clears throat> e, kanallık bilgisiyle açığa çıkarılmış bir sistem iki bin, e, iki bin iki tarihinde Jean Adrienne e, ve e, çok şahane nokta atışları olan, muhteşem dönüşümleri olan bir <clears throat> sistem. Şimdi bununla ilgili olarak ev ve araba almanın önündeki blokajlarla ilgili muhteşem bir ne yapacağım? Seans açacağım. Şimdi Jean Adrienne e, bu ışık diliyle yazıldığı için mutlaka her seans öncesi bir teslimiyet ve bir dua e, okumamız gerekiyor. Ve kapanışta da bir kapanış duası, duamız var. Ve bu eğitimde işte yüksek benlik gibi, ilahi hat gibi, çakralar, meridyenler, beden devası e, gibi birçok yeni kavram var. Burada tabii ki bu kavramları şu anda öğretmeyeceğim ama eğitimde yirmi beş ve yirmi altı Haziran iki akşam, iki akşamda katılmanız gerekiyor. Akşam altı buçukla yarım arası bu muhteşem eğitime katılıp uluslararası geçerli sertifikanızı alıp işte ev almak, araba almak, iş, başarı, terfi, davalarınız, işte sınavda başarı, evlilik, çocuk, uyumlu ruh eşi bulmak, bütün korkularınızın e, sebebini bulup dönüştürmek gibi birçok konuda ne yapabiliriz? E, bu sistemden faydalanabiliriz. Evet, şimdi arkamıza yaslanıyoruz ve benimle beraber bu muhteşem seansın tadını çıkarıyoruz. Evet, ruhumuz, dileyenler duayı okurken ve teslimiyeti okurken gözlerini kapatabilir ve daha iyi konsantre olabilir. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Ruhumuza teslim oluyoruz. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'ın huzurunda olmak için kendimize izin veriyoruz. Ruhumuza teslim oluyoruz ve en iyi ve en yüksek hayrımıza, görülmesi gerekene bakmak için Yaradan'dan yardım talep ediyoruz. Ve omurgamızın ön yüzündeki ilahi hatta bağlandığımızı hayal ediyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz.
Tüm zaman, boyut ve alanlardaki ev alma ve araba almakla ilgili, yazlık almakla ilgili, bol para kazanmakla ilgili tüm potansiyel parçalarımızı bu bedene, bu boyuta ve ilahi hattımıza topladığımızı düşünüyoruz. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve yüksek benliğimizi enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak omurgamızın ön yüzündeki ilahi hatta topladığımızı düşünüyoruz. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattı nazikçe yeryüzüne çapaladığımızı, toprakladığımızı ve sabitlediğimizi hayal ediyoruz. Evet canlar, bu teslimiyetimizdi. Şimdi duaya geçiyorum. Sevgili Allah'ım, şu anda aldım kabul ettim diyen ve daha sonra bu videoyu seyredip aldım kabul ettim diyen herkesi ve kendimi sana havale ediyorum. Ve tüm yardımlarını istiyor ve talep ediyoruz. Yükselişe giden yolumuzu engelleyen herhangi bir şeyin ve tüm şeylerin kaynağına götürülmeyi diliyoruz. Sevgili Allah'ım, ev, araba, yazlık almakla ilgili, bol para kazanmakla ilgili, gelirimizin sürekli artması ve yaptığımız tüm yatırımların kazançlı olması konularıyla ilgili yaşantım, yaşadığımız tüm sıkıntı, blokaj ve tıkanıklıkların kaynağına götürülmeyi talep ediyoruz. Ve ruhlarımızın hazır olduğu kadarıyla bu konuyla ilgili blokajların ve tıkanıklıkların açığa çıkarılmasını ve arındırılmasını talep ediyoruz. Bizim irademizle değil, senin iradenle olsun. Şimdi herhangi bir elimizin herhangi bir parmağıyla iki kaşımızın arasına üç kere tık yapacağız. Bir, iki, üç. Bu aldım, kabul ettim demek. Şimdi ben kas testiyle ne yapıyorum? Ee, seansı başlatıyorum. Teslimiyette miyiz? Evet. İzinli miyiz? Evet. Anahtar dosyalarla mı başlıyoruz? Evet. dokuz tane anahtar dosyamız var canlar. Bakalım hangi anahtar dosyalar gelecek konumuzla ilgili. İnanç dosyası geldi. Benim önümde tabii ki bu dosyalar var. Siz de bu eğitimi aldıysanız Beni kendi dosyalarınızdan da takip edebilirsiniz. İnanç dosyası geldi. Şimdi hangi çeyrek hangi madde onu buluyoruz. bir, iki, üç, üçüncü çeyrek bir, iki, üç, dört, dördüncü madde. Ben başkalarının iyiliğinden sorumluyum. Böyle bir inancımız varmış. Üç kere tık. bir, iki, üç. Peki başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tabu dosyası. Yedinci dosya. Üç kere tık. bir, iki, üç. Hangi çeyrek, hangi madde ona bakıyoruz çünkü. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? bir, iki, üç, dördün üçü. Aynı görüşte olmamaya izinli değil. Üç kere tık. bir, iki, üç. Başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş. Reddetme dosyası. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Burada çeyrek ve maddeyi buluyoruz. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir. Kendine mi? Evet. Kendimize inancımız kalmamış. Şimdi ne yapıyoruz canlar? Gözlerimizi kapatın ve aura alanımızın dışında bir his, bir renk, bir harf, bir sebze, onu görmeye, onu hissetmeye odaklanın ve onu aura alanınızın içine sarılarak aldığınızı hayal edin. Evet, harikasınız ve hazır olduğunuzda üç kere tık. bir, iki, üç. Ve soruyorum, başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu dosya. Yanlış dosyası. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. ikinin sekizi. Bir şeyi durdurmayı reddederek. üç kere tık. bir, iki, üç. Başka anahtar dosyamız var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç. Yadsıma dosyası. Evet ve şimdi soruyorum hangi çeyrek, hangi madde? Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? bir, iki, dördün ikisi. Kişinin atalarının yadsınması. üç kere tık. bir, iki, üç. Ve soruyoruz başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş. Serbest bırakma dosyası. Evet, harikasınız. Ve soruyorum hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? dördün biri. Muhtaçlık mı?
Hayır. Açlık kişinin içerisinde sıkıştırılmış hale gelmiş. Bu açlık öğrenme açlığı olabilir, seminere gitme açlığı olabilir, bir şey alma açlığı olabilir. Bunu enerjitik olarak tabii ki düşünüyoruz. Ve şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Ve bedenimizin içinde, aura alanımızın içinde bir sıkışmışlık hissetmeye çalışıyoruz. Yine bir sembol hayal edebiliriz bedenimizin herhangi bir alanında. Ve bunu hissettiğimizde bunu ne yapıyoruz? Hızlıca aura alanımızın dışına doğru üflüyoruz. Ve böylelikle içimizdeki bu herhangi bir şeye açlık hissini dışarıya atmış oluyoruz. Ve üç kere tık. Bir, iki, üç. Ve başka e, anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki. Beden dosyası geldi. Ve şimdi ne yapıyoruz? Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş. ikinin beşi. Korku. üç kere tık. bir, iki, üç. Başka anahtar dosya var mı? Hayır. Şimdi konumuza sebep olan kaynağı bulmak için sayfa yirmi beşe geldik. Ve soruyoruz hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi madde? bir. Geçmiş atalar, pardon geçmiş yaşam ya da kolektiften aldığımız bir durum var canlar. Kolektiften aldığımız, bakalım, bir kolektiften bir kadından alıyoruz ve de tarihi bulmaya çalış, yeri bulayım şimdi. Ve Avrupa kıtasında geçmişteki bir atamız ya da kolektif bilinçte Avrupa'da bir kadın atamızdan ve tarihi şimdi buluyorum. Milattan önce sayfamızı açalım. Evet. Milattan önce beş bin ile sıfır arası mı? Milattan sonra sıfır ile bin arası mı? bin ile bin iki yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin, iki bin on, iki bin yirmi, iki bin otuz. Evet. Geçmişte özellikle bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli arası yaşamış bir atamızdan alıyoruz canlar. E, ya da kolektif bilinçte bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli yılları arasında yaşamış bir kadın ata, e, kadın e, geçmiş yaşamlardan ya da kolektif bilinçten bir enerjitik dolanıklık kalmış canlar. Şimdi ruhumuzun yaşadığı ne yapıyoruz? Travmalara bakıyoruz canlar. Ruhumuzun yaşadığı hangi çeyrek? bir, iki.
Hangi madde bir? Kriz kişinin içsel bilgisini bloke etmemize, içsel bilgimizin bloke olmasına sebep olmuşuz. Üç kere tık. bir, iki, üç. Ee, başka, pardon. Evet, başka e, olgu var mı? Evet. Hangi olgu? bir, iki, üç. bir, iki, üçün ikisi. Evet. Finansal başarısızlık olmuş. Üç kere tık. bir, iki, üç. Ee, başka olgu var mı? Evet. bir, bir. Evet. Birinci çeyrek kalp kırıklığı. Üç kere tık. bir, iki, üç. Başka olgu var mı? bir, iki, üç, dört. bir, iki. Evet. Sevdiklerimize bakamama durumu ve ailenin tehlikeye düştüğünü algılama. Üç kere tık. bir, iki, üç. Ve şimdi bütün bunlara ruhumuzun ne tepki verdiğine bakıyoruz canlar. Evet. Bakalım hangi çeyrek? bir, iki, hangi madde bir? Bizim içsel bilgimiz bloke olmuş. Üç kere tık. bir, iki, üç. Şimdi bütün seansta ne çıkarsa çıksın arınmalar var canlar. Ve seansta çıkan her şey arınmalarla ne yapacak? Dönüşecek canlar. İşin en heyecanlı ve en önemli yerlerinden bir tanesi. Evet ve şimdi ne yapıyoruz? E, hangi çeyrek bir, hangi madde bir, iki, üç. Evet. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Ve de benim arkamdan lütfen şunları tekrar edin. Var olan her şeyin yaratıcısı. Tamamen teslimiyete geçtim ve enerji alanımı açtım. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Ve Yaradan'dan alanımıza gelen enerjinin tüm bedenimize, hücrelerimize ve para kazanma kaynaklarımıza aktığını ve yolumuzu açtığına tanıklık ediyoruz. Üç kere tık. Bir, iki, üç. Evet ve başka arınma var mı? Evet. Bir, iki, ikinci çeyrek ve dördüncü madde. Ve şimdi gözlerimizi kapatalım. Yine Yaradan'dan bedenimizi büyük bir saf enerjiyle doldurduğuna tanıklık ediyoruz. Ve bütün bedenimiz Yaradan'ın bu görünür olma enerjisiyle, yüksek frekansıyla dolup taşmaya başlıyor. Ve bütün bedenimiz giderek parlamaya başlıyor.
Ve kendimizi bir sahnede hayal ediyoruz. Ve herkesin bizi alkışladığını, takdir ettiğini ve ne kadar güzel, iyi ki varsın, seninle gurur duyuyoruz dediğini gözlemliyoruz. Evet, JAAS seansımız bütün hızıyla arınmalarla devam ediyor canlar. Ve söylediğim görseli yaptıktan sonra üç kere tık, bir, iki, üç ve soruyoruz, başka arınma var mı? Evet. Ve de hangi çeyrek bir, iki, üç, hangi madde bir, iki, üç, dört, beş, üçün beşi. Evet, şimdi gözlerimizi kapattık ve kolektif bilinçten aldığımız bin sekiz yüz on bin sekiz yüz elli arası yaşamış bu kadının, Avrupa'da yaşamış bu kadınla ne dedik? Bir enerjitik blokajımız vardı. Ve ne yapıyoruz? Şimdi onunla olan bu enerjitik blokajı Yaradan'ın ışığının geldiğini ve aramızdaki bu enerjitik blokaja ışığın indiğini, bu enerjitik blokajın koptuğunu ve de toprağa karıştır, karıştığını hayal ediyoruz. Ve artık bedenen, zihnen ve ruhen bu blokajın koptuğuna ve artık özgürleştiğimize, rahatlıkla ev, araba alabileceğimize, bol para kazanacağımıza tanıklık ediyoruz. Ve onun coşkusuyla üç kez yaşasın, yaşasın, yaşasın diyoruz. Evet canlar, harikasınız. Başka arınma var mı? Hayır. Çözülüm oldu mu? Evet. İşleme süresi var mı? Hayır. Demek ki bu seans bu gece alanımıza inecek. Devam seansı var mı? Hayır. Ev ödevi var mı? Ona bakalım. Sayfa otuz üç. Ev ödevimiz var mı? Evet. Şöyle. Ve de ne yapıyoruz? Hangi çeyrek bir, hangi madde bir, iki, üç. Evet, yatağımızın yanına bu akşam ne yapacağız? Bir gül koyacağız canlar, ya da bir gül kendimiz çizeceğiz ya da baskısını alacağız ve o gülün frekansıyla uyuyacağız ki e, yüksek e, enerjimiz daha da yükselsin. Ve soruyorum, kutsamalar var mı? Evet, bakalım neler varmış. bir, iki, bir. E, artık önceden tartmaya gerek olmaksızın kendi yeteneklerimize ve bilgimize güvenme armağanı gelmiş. Üç kere tık. bir, iki, üç.
Ve başka kutsama var mı? Evet. bir, iki, bir. Hangisi? Eş zamanlı akış, iyi talih. Üç kere tık. bir, iki, üç. Başka var mı? Evet. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Başarma isteği, motivasyon, canlılık. Üç kere tık. Ve başka kutsama yok canlar. Ne yapıyoruz? Artık kapanış e, duamızı e, okuyoruz. Şöyle bir gözlerinizi kapayın lütfen. Ben de kapanış duasını, sayfasını açtım ve her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan Yaradan'ın sevgisini hissedin. Onun içinize akmasına ve ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına izin verin. Ve bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyoruz ve üç kere tıklıyoruz. bir, iki, üç. Evet canlar, Jean Adrienne'a ait bu muhteşem madde madde size tam örtüşecek, ihtiyacınız olanlarla örtüşecek olan bu sistemi öğrenmek, uluslararası geçerli sertifikanızı almak istiyorsanız yirmi beş ve yirmi altı Haziran'daki eğitime katılmanız gerekiyor. Saat altı buçukla yarım arası su gibi akan bir eğitim ve bilgi almak ve kayıt olmak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz.